Bejna çınari delal yamale Fedya demale Bejna çınari Bejna çınari delal yamale
Suret sori vek henarine hergizekime ve cevorine Suret sori vek henarine.
Muhammed'e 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 Muhammed Ağa Muhammed'e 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 Aziz Ağa Muhammed'e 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 Muhammed Ağa Muhammed'e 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 Zalim Ağa Muhammed'e Muhammed Ağa Muhammed'e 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 Zalim Ağa
Muhammed'e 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 Muhammed Ağa Muhammed'e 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 Zalim Ağa.
ولا توزو جمالي بخن ولا بكاما بابن توزو جمالي بخن ولا رؤيا حرب شابن
Tozu gemari bexin ve kamala. Ez berfim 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 Şivar bir şey. Ez berfim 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 Ez berfa şange sore Ez berfa şange sore Ez berfim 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 Leli naz leli naz Ez berfim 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 Leli naz delali.
Çiyayı baboke bedara, leşkerler girtin hezara. Çiyayı baboke bedara, leşkerler girtin hezara. Nuvi buvi Şerde markıl şeburoke, şerde markıl şeburoke. Bici bici şerriler badoke, bici şerriler badoke. Xasi agido kuna tertir şirine jiyan jitek
Eman eman lavko tüm heratı lavko jiyan ji tedirine lemiş sergirine.
Çumeri kabaray Fuat agirimin karel İstanbul'u şehit ket Belimin agir peket.
Çumeri kabarane Fuat agirimin karel İstanbul'u şehit ket
Belimin agir.
Yeli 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 çağı yeli ya düşmeni gava dili meşkera.
Eşume kanya jori
Beri
Dilki vaktiri
beri
Eşume kanya jori
beri
Dilki.
Are khacı poşi asma bre koze tu teyri ara. Are khacı poşi asma bre koze tu teyri ara. Biya biya ve biduseme roj brona maçmemi. Biya biya ve biduseme roj brona maçmemi.
Bici saat hoş. Heval her haber.
Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle bir araya geldik. Bizlere güç verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Biz kadınlar olarak her yıl kutladığımız sekiz Mart yine kadınların mücadelesiyle bir haktan sonra bir kazanım olarak karşımıza çıkıyor. Bu yıl da kadınların zafer yıllarından biri olacak. Ama üzülerek söylüyoruz ki bu sekiz Mart'ımız biraz daha pandemi sürecine denk geldi. Allah'ın izniyle hep birlikte bu üstesinden geleceğiz. Pande-, e, pandemi süreci biraz daha bu pandemi sürecinden kadın arkadaşlarımız etkilendiler. Çünkü bu süreçte kadının, kadının emeğinin yok sayıldığı, kadın cinayetlerinin arttığı ve birçok işsizlik nedeniyle gençlerimizin intiharına kadar sebep olan durumlar oldu. Aile şiddeti, aile içi şiddet de bayağı bu pandemi sürecinde etkili oldu ama en çok maruz olan da kadın arkadaşlarımız oldu. Allah'ın izniyle sosyal mesafeyle, maskeyle, hijyenle bu günleri, bu zor günleri hep birlikte atlatacağız.
E, bu yıl da kadınların zafer yıllarından biri. Biz kadınlar olarak erkek egemen sistemin her türlü dayatmasına karşı birlik olarak bugünlere geldik. Kadın olarak kendimizi bugünlere inançla, cesaretle taşıdık. Bu mücadeleden sonra da kadın mücadelemiz erkek egemen zihniyetine, bizi yok sayanlara karşı artarak devam edecektir. Yarısını oluşturan diğer yarısını da doğurandır. Kadın yaşamın yarısıdır. İlk topluluklara baktığımız zaman anaerkil toplum yapısının varlığını ve yaşamın kadın etrafında örüldüğünü bilmeliyiz. Ekonomide, üretimde, barış içinde sağlayıcısı da kadındır, kadınlar olacaktır. Sevgili kadın arkadaşlarım, İslam'a göre de, Kur'an-ı Kerim'e göre de baktığımız zaman kadın haklarını savunan, kadın ve erkeği eşit olarak savunan Kadın Suresi yani Nisa Suresi indirilmiştir. Mesela Nisa yani Kadın Suresi'dir. İlk ayeti kadın ve erkeğin aynen özden yaratıldığını ifade eder. Erkek ve kadına birbirlerine üstünlüklerinin olmadığını, her ikisinin de eşit olduğunu söyler. Ve insan olarak da birbirlerine sorumluluklarının olduğunu hatırlatır. Ve insan olarak da tekrar eşittirler. Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi kadın ve erkek aynı özden ve aynı şekilde yaratılmıştırlar. Yani erkeğin kadına herhangi bir üstünlüğü, erkeğin kadının herhangi bir üstünlüğü yoktur. Yani ikisi de eşittirler. Yurdu olduğunu, bir pratik ise güzelliğinin başladığı yegane noktalardan biridir. Güzeli güzel yapan kadının dayanışması, kadının birlikte, birlikte hareket etmesidir. Bugün olduğu gibi, bugün olduğu gibi gerçekten çok da teşekkür ediyoruz. Yani bu birlik, bütünlük her zaman bize Patnos'ta güç verecektir. Sözlerime son verirken en çok ezilen ve her türlü zorluğa karşı tarih boyunca her zaman mücadele etmiş, her zulümde daha güçlü, her zulme daha güçlü gelmiş mücadelecidir kadınlar. Dünyadaki tüm emekçi kadınlar gününü ve Dünyadaki tüm emekçi kadınların özgürlük, eşitlik mücadelesiyle daha özgür ve daha eşit bir şekilde yaşaması ve mücadele azminin her geçen gün artmasıyla sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü en içten duygularımla selamlıyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bundisa her hatına, sert cavan, sert seran hatine. Bugünkü tablo gerçekten bize çok bir gurur da verdi. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Her hatine, sert cavan, sert seran hatine.
Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Her bijî. Müşerref Başkan mala te ava.
Dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi Nave yare le navele kele bezimzi ravle porxelek Nave yare le navele kele le bezimzi ravle porxelek Nave le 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 malama ke le le çaydan gelir. Medgo besen asyareke Tüxetri babi xbigre oy nazi nazi naz vere nazu nazyareke Tüxetri babi xbigre Oy nazi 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 hoy nazi gerden nazi civarda ben tene şemsare vere nazi oy nazi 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 oy nazi gerden nazi oy nazi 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 oy nazi. Ezu nazi navdara Ezu celal navdara Berna Nazi Çı kaçri abi kubigile Tempo Çı kaçri abi kubigile Oy nazi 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 oy nazi gerden nazi Şivarda benda tene şemsare vere razi oy nazi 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 oy nazi gerden nazi oy nazi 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 oy nazi gerden nazi. Ey akrole o belina belina çakrole o belina belina
Akrola o belindan belindan, Akrola o belindan belindan.
Goven ger ya dorgunda dorgunda Davet ger ya dorgunda dorgunda
Goven giriye dor benda dor benda, davet giriye dor benda dor benda.
Ketme milli çirinda çirinda Ketme desti çirinda çirinda
Kesme desti dırında çırında, kesme desti çırında çırında. Akrola
La o belina belina belina
Mendili mendili, can mendili mendili, ha mendili mendili, ve la tımını karamdili.
Ha mendili mendili, ha mendili mendili, ha Dili mendili tıkılu kalafili.
Halı mendil avkıraşa,
Aha mendile mendili,
hala avkı mendil reşe.
tıkılu kalafili.
Halı mendil avkıraşa,
Ha mendile mendili,
hala avkı avkıraşa.
tıkılu kalafili. Ha mendile mendili, ha mendile mendili, ha mendile mendili, tıkılu
Karanfili.
Usanenir, usanenir dilime, ve tu meydu dışe telgeme. Usanenir, usanenir dilime, ve tu meydu dışe telgeme. Javrin tej avrin te kıskavaş, dilimine dilkemine pırne baş. Javrin tej avrin te kıskavaş, dilimine dilkemine pırne baş.
Çapık çapık çapık, hemen çapık, hemen çapık. Daha daha hemen çapık, hadi.
Usanenir, usanenir derhemen, beydu beydu dışe telgeme. Usanenir, usanenir dileme, beydu beydu dışe telgeme. Javrin tej avrin te kıskavaş, dilimine dilkemine pırne baş. Javrin tej avrin te kıskavaş, dilimine dilkemine pırne baş.
عيشوك عيشوك روماني هلا عيشوك دا عيشوك عيشوك روماني هذا عيشوك دا عيشوك عيشوك روماني شيرين شمامك دست مال خورتاني شيرين شمامك دست مال خورتاني.
Rojeki man derketime şume dikana jari. Keçike gat bermi mari le zor civan ve ki hari.
Hat selimin raveskele sılamı cihan sari.
Esmerim hoşine,
Şu
Esmerim hoşine.
<laughs>